Narin'de üç maymun sessizliği devam ediyor. Adeta bir kırmızı pazartesi yaşıyoruz. Türkiye'de çok benzerlerini yaşadığımız bir kırmızı pazartesi. Şimdi bir hukukçu olarak değerlendirmeni istiyorum elbette. Çünkü burada usul açısından da kritik bir hata oldu. Pek çok kişi tarafından ve benim tarafımdan da dile getirildi dünden beri. Neden söyledik bunu? Amca tutuklandı. Amcanın tutuklanmasının iki savı vardı. Bunlardan bir tanesi kasten öldürme, bir diğeri ise kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma, alıkoyma suçlamasıydı. Bu şu bilgi olarak okunabilir aslında. Amca Narin'in katili. Bir süre tuttuktan sonra Narin bu şekilde öldürüldü. Çünkü ortada bir tutuklu var şu sırada ve bir küçük çocuk kayıp. O nedenle burada soru işaretleri meydana geldi. O soru işaretleri şu. Amca çocuğu öldürdüyse çocuk nerede? Çocuk yoksa amca hakkında neden kasten öldürme ve kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma savlarıyla iddianame düzenlendi. Bu çok tuhaf yani. Belki de Türkiye'de çok ciddiye alınmıyor ama ilk defa gerçekleşen durumlardan bir tanesi. Şunu tabii kamuoyu bunun üzerine soruyor. Yani ne gizliyorsunuz? Alıştıra alıştıra mı bir şeyleri bize söylemek durumundasınız? Ve Narin nerede? Şimdi burada da tabii Figen başından beri çok enteresan şeyler oldu. Devlet pratiğinin ne kadar eksik kaldığını gördük. Jandarma Genel Komutanı 4 gün önce çıktı. Dedi ki sonuca çok yakınız. Sonuç neticesinde mutlu olacaksınız. Bu çok sorumlu bir açıklama değildi. Bugün itibariyle geldiğimiz noktaya bakacak olursak. Şimdi buradan topluma bir umut kurdurup sonra amcayı cinayetten tutuklamak bize yani çözülmemiş ve üzerinde düşünülmesi gereken bir takım durumları anlatıyor. Tabii karmaşa buralarla bitmiyor. Yani sadece hani devlet bazındaki ya da söylenenler bazındaki karmaşayla bitmiyor. Köyün yapısı var. Köyün çeşitli dinci tarikatlara homojen ilişkileri var. Keza ailenin böyle. Amcanın durumu var. Amca aynı zamanda muhtar. Başından beri işte o muhtardan Amca, aynı zamanda amca olan muhtardan muhtar vasfıyla netice alınamadı. Yani kimseye bilgi vermedi. Gazetecilerle konuşmadı. Neden bu oldu? Kaybolan mesajlar var, silinen mesajlar var ortada ve köyde çok konuşulan iddialar var. O iddialardan önemli biri aslında amca ile anne arasında bir ilişkinin olabileceği şüphesi. Bunların hepsine baktığımızda, feodal yapıya baktığımızda, kapalı toplum yapısına baktığımızda, alt metindeki insan öykülerine baktığımızda, yargıdaki boşluklara baktığımızda ne yazık ki Narin klasik bir Türkiye öyküsü gibi gözümüzün önünde duruyor. Anladığımız kadarıyla bugün yarın itibariyle bu çocuk bulunacak. Ancak bu çocuk bulunduktan sonra bir sır perdesi yine gizlenmezse peyderpey çözülmüş olacak. Ne diyorsun Figen?
Şimdi anladığım kadarıyla amca inkar ediyor. <clears throat> Yani eğer anlatımı olsaydı, yer göstermesi vesaire olsaydı Narin bulunurdu.
Evet.
Ben burada soruşturmanın gizliliği kararı verilmese bile o soruşturmanın esasına ilişkin çok ciddi delillerin kamuoyunda tartışılmasından yana değilim hukukçu olarak. Evet, kamuoyunu merak ediyor.
Hı hı.
Aslında burada savcının kameralar karşısına geçip kamuoyunun bilebileceği kadar bilgileri vermesi beklenir. Çünkü neden? Hepimiz bu konuda çok hassasız. Çok bir gerçek var. Türkiye çocuklarını koruyamayan bir ülke. Yani öldürülen çocuklar, iş cinayetlerine kurban giden çocuklar, küçük yaşta istismara uğrayan çocuklar, Kur'an kurslarında vesairede küçük yaşta evlendirilen kız çocukları, bunları biliyoruz. Bu giderek artıyor. Sokaklarda hayvanlar katlediliyor, zehir veriliyor, zehirli mamalar götürülüp taşınıp taşınıp konuyor. Bunu bir iş eden manyaklar var, ruh hastaları var.
Vahşice öldürülüyor.
Gidip zehirli mamalar hazırlayıp köşe başlarına bırakıp hayvanları böyle zehirliyorlar. Kadınlar çok ciddi şekilde her gün artık, her gün, yani bunu bu çığlık olarak bizim de benim her programda söylemem gerektiğini bugün düşündüm. Çünkü dayanamıyorum. Her gün duyamayacağımız, bilemeyeceğimiz, yani bir insan vicdanı kabul etmeyeceği çeşitlilikte kadınlar katlediliyor bu ülkede. Tabii ki bunun sosyolojik değişimin, Türkiye'nin demografik yapısı üzerine oynanan stratejilerin, siyasal İslam ve milliyetçiliğin soslu bir şekilde hayatın içine damıtılmasının hepsinin çok etkisi var. Kadınlar hakkında rahatlıkla milletvekillerini küfür etmesi falan. Ama Narin özeline gelirsek, evet, burada belli ki Narin bulunamadı. Narin bulunmuş olsa bir otopsisinden, yani dilerim Narin yaşıyordur. O da ayrı bir mesele. Böyle konuşmak istemiyorum ama geçen bunca zaman bu umutsuzluğu daha da pekiştiriyor.
Savcının elinde sanıkların ikrarı yok, sanığın ikrarı yok anladığım kadarıyla. İnkar ediyor ama inkar etse de savcılık deliller itibariyle o kuvvetli suç şüphesini gördüğü için tutuklama kararı almış durumda. Olay netleştiğinde elbette kamuoyuyla paylaşılacaktır. Bir sır perdesi var, kaldırılacaktır ama bunun bu kadar zor, köy yerinde bu kadar zor soruşturmanın ilerliyor olmasının sebebi dönüp o köy halkına bakmak lazım. Göz yumanları, bilip susanların hepsinin de aslında soruşturmaya dahil edilmesi gerekiyor. Yani burada hoşgörülü davranmaya gerek yok. Bu maalesef toplumsal bir kanama yaramız. Maalesef bu bizim kroniksel rahatsızlığımız, patolojik rahatsızlığımız. Bu Türkiye'de çok konuşulmaz ama ben izleyicilerimize tavsiye ederim. Uzun bir rapordur ama arama tuşuyla arama yaptırabilirsiniz. Avrupa Birliği her yıl Türkiye raporu yayınlar. Daha önce ilerleme raporuydu. Artık Türkiye raporu olarak geçiyor. Lütfen orada bakın çocukların istismarına, nasıl öldürüldüklerine, nasıl korunmadıklarına ve lütfen Türkiye'deki ensest ilişkiler üzerine olan rakamlara soruşturmadan ari kılınmasına, korunuyor bir, konuşulmayan bir tabu hale getirilmesine bir bakın. Bunların hepsi raporda var. Ama savcılığın ben bu soruşturmayı dirayetli bir şekilde yürüttüğüne inanıyorum. Beklentim en azından o şekilde.
Şimdi tabii Türkiye'de bu işler böyle yürüyor. Ne yazık ki sır perdeleri, feodal yapılar, feodal yapıların siyasetle ilişkisi, arka planda mutlaka dinsel ilişkiler ve kaybolan çocuklar. Yani meseleye biz kaybolan çocuklar açısından baktığımızda şunu söylüyorlar. Yani sizin aslında derdiniz İslam'la falan diyor troller. Ancak biz bütün bu yapıların, bu kayıpların arkasında çok yakın zamanları incelediğimizde, deprem hadiselerini incelediğimizde bile ne kadar etkin, ne kadar aktif rol aldıklarını maalesef görüyoruz. Zaman zaman da bu kayıpların cemaatlere, işte vakıflara, derneklere, dincilere peşkeş çekilen çocukların devletin görmezden gelinmesi sayesinde de ortaya çıktığını test ediyoruz yani. Buralarda çok canlı, çok hafızamızda duran örnekler var. Özellikle geçtiğimiz depremden yaşadığımız hadiselere bakarak ifade ediyorum bunu.